Arkadaşlar herkese merhabalar. Eray Afet'in, aleykümselam kardeşim.
Selamünaleyküm.
Eray Afet'in çok merak ettiği, ilk görüşte aşık olduğu, çok beğendiği.
Harbiden ya. O kadar da değil de yani güzel ama.
Yok abi bak oraya P S A grubunda test aracı almaya gittiğimizde üç yüz sekiz, üç yüz sekizi almıştık.
Çek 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 bak ayrıntıları çek.
Dedin ki ben bu aracı istiyorum. D S dördü teste istiyorum demiştin. Çok beğendin.
Bir şey diyeyim mi? Allah'tan Ayşegül buna gelmedi.
Neden?
Abi kesin bunu beğenirdi.
Ciddi mi?
Vallahi.
Ya çok güzel bak. Bir kere ızgara,
Şimdi detaylarından bahsedeceğiz birazdan. Güzel gerçekten yani.
değil mi? Izgara falan ben buradayım diyor. Farlar falan çok şık. Kapı heybetli falan. Aslında hatchback gibi ama içeride bak oturduğunda da göreceksin Eray. Şey var böyle bir crossover formu var. Gövde yüksek. Bayağı yüksek. Yani D S, D S dört Crossback de var.
Gene de hatchback neticede.
Ona böyle yakın yani yüksekliği, o gövde yüksekliği falan yakın. Güzel bir araba inceleyeceğiz bugün. Bütün detaylarını e, aktaracağız sizlere. Yani D S dört ile ilgili kafanızda soru işareti kalmayacak diye düşünüyorum.
<laughs> Hastayım senin bu iddialarına.
Kalmayacak.
Hadi bakalım.
Kalmayacak. Ya bak bugün takipçilerimizin kafasında D S dört ile ilgili soru işareti kalmıyor.
Hadi bakalım.
Ben bugün Eray'a program esnasında bir soru soracağım. Sorum gizli. Yani çok zor bir soru değil. Yani güzel bir soru. Otomobil e, dünyası ile ilgili bir soru.
Cevabını bildiğim bir şeyi sor ki.
Tabii tabii cevabını mutlaka biliyoruz.
<laughs> Hediye.
Hayallerle ilgili. Bizim kanalımızla ilgili bir konu.
Tamam. Vay, hadi bakalım.
Hayallerle ilgili bir konu.
Tamam.
O zaman abi bir önce başlayalım çünkü yağmur da başlıyor.
Yağmur geliyor arkadaşlar.
Bir ızgarası var. Böyle üzerinde krom parçalarla süslenmiş. Çok modern olmuş. Mesela farlar çok hoş. Ee, ama şey yok bak mesela Eray. Karşılama yok farlarda. D S yedide, D S dokuzda vardı böyle elmas kesim böyle dönerli şeyler var.
üç yüz sekize çok benziyor farları değil mi? Aynısı.
Bak bir çalıştır istiyorsan. Ya daha doğrusu arabayı açalım. Bak kar...
Anahtar da cebimde yalnız, farkında mısın bilmiyorum ama o kadar sahiplendim ya.
<laughs> karşılama yok. Aynen. Şey var yeni mesela şu gündüz led var. Bunu şimdi
Şeyi de söyleyelim de bu hangi paket?
bu en üst paket ama evet opsiyon olarak geliyor.
Ona rağmen yok. Ha.
Ee, gündüz ledler şimdi çoğunda göreceğiz. yedide dokuzda bu led far formunu göreceğiz. Yakaladı yani. Bu dönemi e, D S dört ile başlattı. Diğer araçlarında da göreceğiz.
Kapı kolunu kes ya. Şuna bak Allah arkadaş ya. Niye yapmaz ki diğer arabaları ben anlamıyorum abi. Böyle bir şey olamaz ya.
İlk günden beri hoşuna gitti değil mi?
Bak bak.
Kapat.
Kapalı haline bak.
Ova, bu çok iyi. Harbiden çok iyi.
Bu da aynayı mı kapatmıyor bilmem.
Hatta şey, evet <laughs> bu da aynayı kapatmıyor.
Tövbeler olsun ya.
<laughs> bu, da, bu da aynayı kapatmıyor mesela. Hepsinin birbirinden bir eksiği var. Sen bunu ilk gördüğün günden beri çok sevdin. Dedin ki ya abi yani şunun maliyeti ne olabilir dedin değil mi? Ne oluyor? Nereye gidiyorsun?
Şu ayna, ayna olayına bir bakabilir miyim ya?
Abi aynayı kapat, kapatmıyor maalesef.
Ha, harbi kapatmıyor.
Biz de baktık. Nurullah'la beraber baktık hatta dün. Bayağı bir şaşırdık.
İlginç.
Ve zaten kapansa şey yapar.
Neyse.
Kendini kapattığında, uzaklaştığında direkt kapatıyor.
O kadar çat, o kadar çatlak su kaçırmaz zaten.
Fena değil ya.
Çok kullanışlı gibi görünmüyor ama biraz zor, gerekmiyor canım, gerekmiyor.
Çok da kullanman gerekmiyor zaten. Senede bir sefer kullanırsın.
Evet işte bir şarjı bittiği zaman, pili bittiği zaman pili attırmıyorsun hakikaten ha.
Arabaya da hemen çamur attırmıyorum ha.
Ama bak işte bak en beğendiğim nokta abi gel. Gel abi şuraya çek Murat. Biz detaylarını falan çektik ama Eray. Şöyle canlı canlı da bir görelim. Bir şey yapsana. E, aracı açsana bir bak stopların. Abi nasıl şık.
Mükemmel. Mükemmel.
Arka taraftaki şeye ne diyorsun? Böyle tampon yapısına ne diyorsun? Çok sportif durmuyor mu?
Çok güzel abi.
Fazla mı?
Şu egzoz, egzoz arkadan sarkmadığı zaman da hoşuma gidiyor biliyor musun?
Yani öne göre çok mu iddialı? Bagajı bir açalım. Ha bak bu arada rüzgarlık da çok güzel. Murat rüzgarlığı da göstersene izleyicilerimize.
Cam çok küçüktü ama değil mi?
Rüzgarlık da çok güzel. He?
Cam çok küçük.
Cam küçük.
Şimdi içeriden de bir baktım acaba hani görüş açısını etkiliyor mudur diye birazdan içeriden de çeker göster etkiliyor.
Onu etkiliyor mu? Etkiliyor.
Biraz dar ama çok da dert değil.
İdare eder diyorsun. Rüzgarlığa bayıldım. Bagajı da gösterelim izleyicilerimize. Sonra sürüşe geçelim.
Elektrikli bagaj.
İçeri inceleyip sürüşle ilgili izlenimlerimizi aktaralım izleyicilere. Stepne var. Burada ikinci bir bölme var. Stepne havuzu diyelim biz buraya. Buraya da tabii stepneyi çıkartıp bagaj olarak bagaj kapasitesini aktarabilirsiniz.
Ya şuna bir teknoloji mi bulamadılar ya acaba? Ha? Buna bir yeni bir teknoloji mi geldi? İp, ipi buraya böyle bantlamak şey yapmak nedir ya? Yani bu...
Çoğu araçta böyle abi ya.
E tamam da yani bir sürü şey geliştiriyoruz.
Evet. Değil mi?
Çoğu araçta da ekranlar bilmem neler yoktu yani.
Evet, evet. Şöyle en azından basıp mesela çıkmalı falan.
Şimdi belki izleyicilerimiz diyecek ne yapsaydık kardeş falan diyenler olacak. Şimdi neyini beğenmiyorsun? Ya çok basit gözükmüyor mu yani?
Değil mi? Şu, evet, şu arabada mesela şu arabada derken yani premium araçta basit görünüyor.
Şimdi şeylere ee, yeni Mercedes B M W'lere, bunun segmenti klas şeylerine nedir sınıflarına bastın, kilitledin, gittin.
Kapattın orada. Gittin tak kendini kapattı.
Kilitledikten sonra uzaklaşsan da kapatıyor.
Kendini kapattı.
Bunda yok.
Bunda da bunda da işte hafif bastığında anahtar eğer yakında algılarsa seni basıp uzaklaştığın zaman yine otomatik kendini kapatıyor.
Evet evet. O ama uzaktaysa anahtarı algılamazsan kapatmıyor.
Bunda öyle özellik var. Uzaklaştığında sevgili izleyenler, Eray'da şey bitmez, e, ince detaylar bitmez. <laughs> Sürüşe geçelim. Sürüşte aracın motor özelliklerini, performansını, yakıt tüketimini, bununla beraber e, teknolojisini ve konsolu inceleyelim. Ne, devam ediyor muyuz? Var bir hayalimiz devam ediyor. Ya.
Peugeot'a böyle oturduğumda üç yüz sekiz aynen.
üç yüz sekiz.
Şeyi görmüyordum. Kadranı görmüyordum. Ve direksiyon kucağımda. Hem torpido yüksek, hem kadranı görmüyorum, hem direksiyon kucağımda. İlginçti, tamam mı? Çok aşırı rahatsızdı. Bunda o yok. Bunda kadran net. Direksiyon torpidoyla aynı hizada bitiyor. Yani yola engel değil ve kucağımda da değil. Dolayısıyla bunun sürüşü evet, ama şimdi fark ettiğim bir şey var.
Daha ideal değil mi sürüş pozisyonu?
Mikrofona da engel olmasın diye kolumun altına aldım. Emniyet kemerini aşağı alamadım. Hani şurada ayar oluyor ya.
Ayarlar yok. Çünkü evet buraya bir kapatmışlar.
Onu niye öyle bir şey yapmışlar anlamadım.
Bu arada da Eray başladı yol tutuşuna.
Evet.
Bu arada motor özelliklerinden bahsedelim. Ee, bir beş dizel otomatik sekizleri aynen yüz otuz beygir ve üç yüz Newton metre torkluk bir arabadayız.
Dizel. yüz otuz beygir.
üç yüz sekizde Astra'ya gitmiyor diyordum biraz. Ama şimdi bu da dizel. Bir dizel handikapı var burada.
Vallahi onlardan iyi gidiyor.
Daha mı iyi gidiyor?
Bak D S fanıyım diye söylemiyorum. Fanı da sayılmam da. Yani seviyorum diye söylemiyorum.
Bir tork gücünü aldın sanki sen arkana.
Ee, sadece böyle kalkıştaki o dizelin ağırlığı olur ya. Onun dışında
Daha mı iyi dedin?
şimdi yokuşta da bak yine dip gazdayım.
<laughs> Hadi. Hadi. Şu meşhur hareketini yap istiyorsan.
<laughs>
<laughs> Gitmiyor. Sen bu arada arabayı böyle test etmeye başladın.
Sürüşü güzel abi. Sürüşü güzel. Kendi segmentteki araçlarla kıyasladığında
Bak hafif şeyden geçtik, çukurlardan geçtik, onu soracağım. Yok değil mi?
çok güzel.
Bak ben onu ben de fark ettim. üç dört gündür.
Ne var bunun süspansiyon?
Ee, helezon yaylar var. Helezon yaylar.
Ha.
Hem önde hem arkada.
<laughs> Öyle Evet.
Ee, o yüzden yarı bağımsız arka bir de.
Şey avantajı var abi. on dokuz jant var. elli beş yanak var. Ee, şeyi alıyor. Nedir o?
Yol tutuşu mu?
Ee, hayır. Hasarı biraz ya içeri vermiyor yani çok fazla.
Ona rağmen değil mi?
Yüksek araba tabii.
Evet, ona rağmen. Gö gövde yüksekliği de var. Baksana crossover araçta gibiyiz ya.
Evet evet vermiyor içeri çok fazla.
Crossover araçta gibiyiz. Helezon yaylar var dedim. Ee, bu arada arka tam bağımsız değil. Çok böyle ön taraf bırakmamış arkaya. Yarı bağımsız bir e, süspansiyon var. E, yol tutuşunda bunun şeylerini görüyoruz. E, faydalarını görüyoruz.
Şerit takip de var herhalde biraz.
Var. Şerit takip var.
Asılıyor böyle sürekli.
Bak şey yapayım mı?
<clears throat> Ama şeyi görmedim.
Devre dışı bırakayım mı?
Yok fark etmez. Ee, şimdi ön aynanın arkasında kamera var. Ön panjurda kamera var. Aynalarda var. üç yüz altmış kamera ekranda yok.
Evet, yok. üç yüz altmış kamera yok.
Opsiyonel mi acaba? Anlamadım ki.
Onu bilmiyorum. İncelemedim ama
Yani kamera var ama şeyi mi açmadılar?
e, üç yüz altmış yok. Onu gördük. Denedik az önce.
Ulan bir soğuk klimayı açalım mı biraz ya?
Açalım klima. Ama çok açamam çünkü kameralar, düğmeler çok şık.
Düğmeler güzel ama değil mi?
Onu, onu şimdi e, değineceğiz. Çok büyük değişiklikler var tasarım konusunda. Biraz böyle performansla başladık. Ee, şeye devam edeceğiz. Tasarıma devam edeceğiz ama motor özelliklerini bitirmeden önce Eray ben bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Yakıttan bahsetmek istiyorum. Yakıtı çok iyi abi. Bak o kadar özlemişim ki şöyle az yakan.
Az yakıyor değil mi?
Şimdi bu beş nokta dokuz gösteriyor ama beş nokta dokuz nasıl bir dokuz biliyor musun?
Bizim gibi kullananlara değildir o.
Abi bak şöyle düz devam edelim ya. Şimdi şehir içi trafik, ben akşamları bir saatte gidiyorum. Maltepe'den Sarıyer'e bir saat, üç gündür bende bu araç. <clears throat> Bir saatte gidiyorum bak trafiği hesapla. Bugün gelirken Kuzey Marmara'dan geldim ve yüz ellinin altına düşmedim.
Üh.
yüz ellinin altına düşmedim. Öyle bir ortalamayla beş nokta dokuz yakaladım. Hem trafik hem yüz ellinin altı yok.
Çok iyi.
Bugün için söylüyorum. Bugün elli kilometre falan yüz ellinin üstünde. yüz elli kilometre saatin üzerinde hız yaptım.
Şeyin üç yüz sekiz ve yeni Astra'nın yedi nokta dokuz falan mıydı?
Tabii yedilerdeydi. Yani o da tutumlu kullanırsan altı buçuğa falan indirebiliyorsun. altı buçuk yedi. Bak buna gazlamamıza rağmen beş nokta dokuz görüyoruz iki yüz altı kilometrede.
Ama dizel bitiyor artık abi ya.
Yani bitiyor evet. Mesela bak bunun şimdi elektrikli e-Tense'i var.
Dizel
iki yüz yirmi beş beygir.
işte.
Hani performans istiyorsan o teste geldiğinde söz onu sen böyle vereceğim sana, sen git tek başına ne <laughs> yapıyorsan yap Eray. iki yüz yirmi beş yok abi, ben bilmeyi düşünmüyorum.
Binmeyeceksin mi arabaya?
iki yüz yirmi beş beygirlik e-Tense.
Yani onu sen şimdi piste de çıkartamayız.
Ya işte şimdi dizel artık emisyon meseleleri bilmem ne falan filan bitiyor.
Bitti bitti. Dizel devri kapanıyor.
Yakıt Türkiye'de bir de daha da şey olacak artık. Yakıtlar da aynı fiyata geldi falan. Her ne kadar yoğunluktan dolayı biraz fark etse de.
Tasarımda mesela ben D S üç, D S yedi, D S dokuz hepsini test ettim. Bir önceki nesillerini.
Hı hı.
Orada böyle çok elmas kesim böyle formlar, işte tuşlar, ses açma kapama tuşları, burada menfezlerin üzerindeki tuşlar falan böyle elmas.
Bu daha kibar ya.
Hani al annemin kırlentini doksanlar seksenler üstüne koy gez.
Üstüne koy.
Hatta eşi aynen abi eşim öyle diyordu.
Çaya kahveye arkadaşın daveti.
Burcu öyle diyordu mesela. Bu ne ya diyordu böyle. Bu kadar da olma. Çok abartmışlar. Soldan gidelim. Çok abartmışlar ya ben ne kırlent mi sereceğim buraya falan yapıyordum. Ama şimdi öyle güzel bir görüntüye kavuşmuş ki. Seninle şeyi konuştuk ya böyle krom detaylar ama böyle tırtıklı.
Evet.
Daha dedim böyle göze hoş geliyor. Hani boğmamışlar kroma, böyle tırtıklarla daha güzel bir konsol yapmışlar. Bak bu burada da touchpad'in etrafında da öyle.
Şu garip. Yine garip bir şey buluyorum abi. Beni mi buluyor bilmiyorum. <clears throat> Bak şimdi. Şeyin, fanın yukarı aşağısı bu.
Evet.
<clears throat> Açıp kapatması yine anam babam usulü.
Evet.
iki bin on modeldekiyle aynı.
<laughs> Hakikaten.
Abi yapmayın şunu ya. Yapmayın ya. Allah aşkına ya.
Tamam evet. Premium bir araç sonuçta değil mi?
Ya şunu yapmışsın bak şıkır şıkır.
Yani premium'a göz kırpan bir araç.
Yap bunu. Bunu sağ sol yap. Bir şey yap değil mi yani?
Evet.
Bu ne?
Ben ama ben onu çok denedim biliyor musun? İlk anda böyle dönüyor mu acaba falan diye çok denedim böyle. Sadece yukarı aşağı oluyor yani.
Ama şunu da her zaman gibi çok sevdim. Kapıda şey. Buraya koysalar üflemeyecekti. Mecburen tam karşıma da almışlar. Mükemmel olmuş.
Güzel değil mi menfezler? Orada şık olmuş.
Ha, çok güzel olmuş.
Kapı kollarına biraz zor alışıyorsun biliyor musun? Yani cam açma kapama tuşlarına pardon. Böyle hep altta arıyorsun.
Cam evet. Ama D S, diğer D S'lerde de yukarıda değil mi?
Evet. Ama şey ya böyle böyle bir <laughs> hakikaten ya köpekler bak.
Tamam şunların güzelliğini.
Böyle bir elin gidiyor. Ya çok güzel bak.
İşte yokuş yukarı ve kendini kaldırmıyor.
Araç böyle test edilir ya. Seni tebrik ediyorum gerçekten bak.
Nasıl kardeşim?
Çok iyi, çok iyi.
Ben Ama totosunu kaldırmıyor.
Performansını görüyoruz.
Bak bak dip gaz gene şu an.
Güzel ve fena değil ya.
Güzel güzel.
Değil mi? Yani A üçte de burada böyle bu performans önersen hemen hemen çünkü motor güçleri yakın birbirlerine. Şimdi ben izin verirsen senin hayallerini şöyle bir kenara atıyorum, Taycan hayalini. İzleyicilerimize soru yöneltmek istiyorum. Hem sevgili izleyenler, hayallerinizdeki arabaları istiyorum sizden yorumlara. Hakikaten hayalinizde bir araba var mı? Ulaşmak istediğiniz ve ulaştığınız bir araba var mı bugün? Aldığınız, hayalimde gerçek oldu dediğiniz bir araç varsa onu da yazabilirsiniz. Evet, sen tasarımı nasıl değerlendirirsin Eraycığım bu arada? Çok konuşamadık ya.
Head-up'a çok gözüm takılıyor ama beğendim, güzel.
Dijital gösterge değil mi başüstü?
Ha.
Head-up güzel ya. Bak yoktu mesela üç yüz sekizde. Bu biraz daha premium'e
Şu, şu ekrana da biraz aslında beğendim ama fonksiyonu az.
touchpad mi?
Evet yani e, ana menüde çalışmıyor, sadece arayüzlerde çalışıyor.
Evet. Arayüzlerde çalışıyor. Basılı tuttuğumuz zaman ben hatta şöyle göstereyim.
Aynen.
Murat daha iyi görebilir.
Şöyle basılı tuttuğumuz zaman arayüzlere geliyor. Bak güvenliğiniz için kullanamaz diyor bu fonksiyon. Şöyle arayüzlerde.
Güzel, beğendim ama buna kanalize olunca böyle daha çok dikkati dağılıyor insanın. O yüzden ekrana kullanmak bana göre daha kolay, daha kullanışlı. Ekran küçük.
Hı hı.
Yeni şimdi biliyorsun artık böyle herkes full ekran yapmaya başladı falan.
Devasa. Evet.
Çok taraftar değilim. Aşırı teknoloji sevmediğim için belki olabilir. Ee, ama şöyle bir tık daha büyük olsa daha keyifli olabilir.
Ama güvenlik açısından iyi değil mi?
Mesela şuraya kadar.
Şey, güvenlik açısından dedim yani. Gö- görüntü açısından gömmeli falan olması iyi değil mi?
Şöyle olsaymış. İyi iyi.
Değil mi? Gömmeli oluşu falan.
Şu düğmeler çok hoşuma gitti. Havalandırma çok hoşuma gitti. Ee, torpido e, bu, bunu eleştirdim.
Ama şu saçma sapan olay sevmedin.
İlla bulurum eleştirecek bir şey. Ee, torpidosu hoşuma gitti. U S B yok, her zamanki gibi Type-C'ler var.
Torpidolar şey. Süet.
Aynen.
Bak süet var torpidoda.
<clears throat> Torpidoda ışık var. O da sevdiğim bir özellik. Bir tane de
Hem ışık hem de kol dayamanın altında şey var. Soğutma var. Kol dayamanın içerisinde soğutma da var. Soğutmalı bir
evet işte şu an ona bakıyorum. O da güzel.
Type-C girişi var. Sen çok seversin değil mi?
Isı, ısıtma soğutma var.
<laughs> Type-C girişlerini artık pası sana atıyorum.
Aynen.
Ben bir şey söylemeyeceğim artık Type-C ile ilgili.
Ya şimdi artık viteslerin tamamı böyle ya. Neydi bu şanzıman?
Seçici.
Tamam.
E A T.
E A T. Şimdi şu mesela parka tuşla alıyoruz ya, gene hepsinde aynı.
sekiz.
Parka tuşla aldın.
Evet.
Artık bunu yap abi hepsini.
D'yi de tuşla mı yap diyorsun?
Tabii D'ydi neydi R'ydi, bana şuraya bir tuş yap. Çoluk çocuk burada üstüne basarsa da bir şey olmayacak bir tasarım uygula. Yap hepsini tuş, beni uğraştırma aslında.
Hı.
Madem oraya gitti bu iş. Madem benim bu zevkimi aldın.
Erafet eleştirmeye devam ediyor.
Ha.
Manuel alırken bir şey. Şurada üç tane tuşu vardı.
Hmm, güzel.
N, P ve D diye.
Jaguar'larda da hem aslında o şey çıkıyor zımbırtı, hem de yanında düğmeler de aynı zamanda o işe yarıyor. Oraya gidecek abi, onu yapacak.
Citroen C dört yüzde kaktüste yaptı. Kaktüste yaptı.
Tutmadı mı?
Şuraya dört tane tuş koydu. Sonra alışkanlık geçti. Eline vitesli olmak istiyor. Bir şey olmak istiyor.
Artık işte alışkanlık mı kaldı abi?
Ben mesela o testlerde çok zorlandım. Hep böyle elim bir vites aradı. İlk böyle tuşlu tuşlu vites seçiciyi orada görmüştüm.
E ben de şimdi benim araba koldan vites ya. İlk normal şeyden e, vitesten kola geçince ben de biraz zor alışmıştım.
Ha sen de kolda değil mi? Elini, böyle elini kolun boşa çıkıyor.
Alışıyorsun ya.
Güzel ya. Şöyle kısaca da size teknolojiden bahsedeyim. Neler var, neler yok. Ondan sonra programın sonuna geleceğiz sevgili izleyenler.
Şu, şu tuş ne işe yarıyor? D S yazıyor üstünde.
O yine şeyle ilgili.
S O S geç.
Şunu mu diyorsun? İşte D S S O S bağlantısı kanka bunlar. Bu bağ bak güzel. Lambaların şeyleri çıktı evet.
Şu üç yüz altmış yok dedin.
Bu aracın ayarlarına giriyorsun. Güvenlik ayarlarına bu tuşla.
Ha, A D A S.
Ee, burada işte şerit takip sistemleri var. Bakalım şöyle bak, start stop'u buradan on off yapabiliyorsun. Ön çarpışma uyarı sistemi var. Tabela levha okuma sistemi var. Nerede kaçta gitmen gerektiğini gösteriyor sana.
Evet.
Şerit koruma özelliği, otomatik fren sistemi, çekiş kontrolü, hız tanıma gibi güvenlik uyarıları var.
Kollarda standartın dışında o güzel ama bir şey söyleyeceğim.
Elektrikli el freni var. Start stop var.
En sevdiğim özellik ne biliyor musun? Park halindeyken frendesin.
Direkt kendisi çekmesi lazım.
Yok, çekmeyebilir. Tam dibe bastığında mesela yeni Mercedes'lerde var.
Bak bakalım, bak bakalım. Çekmesi lazım. Bas.
Yok. Tam dibe bastığında veya işte iki, iki bastığında da var bazılarında.
Bir daha bassana. Ha, evet.
Çekmesi lazım, çekmiyor.
Çekmesi lazım.
O güzel bir özellik yani. Bak şimdi, şimdi aldım.
Kendi işten şey. Sürüş modlarımız var. Eray, ben seni biraz Eko'da getirdim. Allah'tan spora al- almışsın abi, spordaymış.
<laughs> Yavrum benim. <laughs>
Spora almış bak. <laughs> Adam direkt gazlarken spora almış. Onun dışında dediğimiz gibi tabela levha okumalar falan. Kadranlar biraz sade kalmış. Değişmiyor. Her arabanın işte şeyi var abi.
üç D falan gibi görünüyor ya.
Öne çıkan bir özelliği var. O daha böyle hayaletimsi bir ekran.
D'ye aldığında el freninden çıkıyor mu kendisi?
Çıkıyor, çıkıyor.
Gaza basmadan.
Evet. Yok, gaza basmadan çıkmıyor. Gaza bastığında hareket ettikten sonra çıkıyor.
Frene basınca çıkıyor mu?
Bas bakayım.
Ya bu nasıl test? Araş nasıl araştırıyorsun oğlum sen bu arabaları?
Hayır, tamam ediyoruz abi test. Ben hiç merak etmedim şu an. Ben ben gaza basınca da kalkmasına...
Nasıl merak etmezsin ya? İzleyicilerimiz de merak etmesin ya.
Tamam göster. Al göster. Bas bakayım frene. Frene bas.
Frene basmadan D'yi alamıyoruz ya.
Tam bas işte. Frene bas.
Tamam. Çıkmıyor.
Evet.
Çıkmıyor. Gazla çıkıyor.
Evet.
Tamam. Bu da önemli bir şey.
Ben ben bunu yapmam mesela, hiç kullanmam biliyor musun?
Hangisini?
Ben şöyle kendim indiririm yani.
Ben mutlaka hiç kendim indirmedim şimdiye kadar.
İndirmedim mi?
Hiç.
Ben bilmiyorum. Sanki böyle gazla kalkınca zarar veriyormuş gibi arabayı hissediyorum. O yüzden direkt kendim park freni indirip devam ediyorum.
Yok ya, ona göre daha güzel. Sen seninki daha güzel kardeşim. Sen onu yapmaya devam et.
Ben daha güzel değil mi? Daha, <laughs> daha, daha mantıklı. <laughs> Niye dalga geçiyorsun oğlum benimle?
<laughs>
Bir de sen denesen hani öyle. Desen ki kardeşim ya ben de deneyeyim.
Bugün sabah otoparkta çıkarken düşündüm bunu. Böyle bir tık bir santim basıyorum gaza. Önce el frenini çıkarıyorum. Ondan sonra normal.
Ya yeni yeni şeyler deniyorsun, geliyorsun burada. Niye, de, <laughs> niye denemiyoruz ya?
<laughs>
Bana laf atıyorsun ya. Neyse. Bak senin yüzünden teknolojiyi dağıttık yine ya. Aralara laflar giriyorsun, hızlı gidiyorsun, bir şeyler oluyor. Ben teknolojiyi anlatamıyorum. Şimdi gelecek şuradan bizim gibi delinin biri. Kafa kafaya vuracağız buralarda.
İyi. Güzel güzel.
<laughs> Abi diyorum bak o süspansiyonlar falan çok güzel ya. Eray Afet Show var bugün D S'de.
Böyle yaptım hemen bastım dururum. Çünkü Allah gözlesin böyle çok korkarım yani böyle şeyde.
Evet, güzel bir test Eray'cığım. Hakikaten ince dokunuşlar yapıyorsun.
Vallahi.
Böyle işte frenler, el frenleri falan böyle gerçekten detaylı.
Ben beğendim arabayı.
Çok işine yaramayabilir takipçilerim ama, ama güzel detaylar bunlar.
İşe yarayanları kısmını sen anlatırsın.
Ya iniyor mu falan hani böyle.
İşe yarayanları sen anlat kardeşim.
<laughs> Biz anlattık işe yarayanları.
<laughs>
Takipçilerimiz aldı. Bak yakıt tüketimidir.
Evet.
Fiyatlar çok merak edilir. Ee, süspansiyonlar. Ha bir de bak mesela sessizlik önemli. Ee, hakikaten bu konuda da premium'a göz kırpıyor.
Evet.
Yalıtım konusunda da çok başarılı. Sevgili izleyenler, bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ey Allah'ım ya.
Başka bir testte, başka bir videoda görüşürüz.
Bay bay.